Hamal. İnsanın derdi dünyası, dünyası derdidir dermiş eskiler. Bunu anlayana kadar çok zaman eskittim. Şimdi döner bakarım arkama, arkamda bıraktıklarıma. Derdimi dünya edip, o dünyanın içinde dertlenmişim bir başıma. Yanarım yanarım da geçen ömrüme yanarım. Rahmi ayağının dibine düşen yumruk büyüklüğündeki taşa baktı. Kaşlarını kaldırdı, eğildi, yerden aldı taşı, çocuklara doğru fırlattı gerisin geri. "Gidin ötede oynayın, kafamızı kıracaksınız, tövbe tövbe." Çocuklar taşın havalanmasıyla birlikte kaçışmaya başladılar gülerek. Rahmi oflayarak sabahtan beri oturduğu yere döndü. Yeniden yerleşti eprimiş minderin üzerine. Kafasını kaldırıp güneşe doğru ters bir bakış attı. "Bu ne sıcak" dedi alnını silerek. "Su içinde kaldık, cehennem mübarek." Elimdeki sepeti kenara bıraktım. Yandaki maşrapayı uzattım. "Al, yüzüne çarp serinlersin. Bitirsen de kalksak aşağı dereye kadar yürüsek azıcık" dedi çenesinden damlayan suları silerken. "Sabahtan beri örüyorsun, ömür biter sepet bitmez, bırak az." Anamdan söz almıştım. Öğleye kadar iki sepet örecektim küçüğünden, cezalıydım. İki gün önce haber vermeden Rahmi ile aşağı köyün tarlalarına kadar gitmiştik eşekle. Akşam çöktükten sonra gelmiştik. Ya babama diyecekti bir temiz dayak yiyecektim ya da bu sepetleri örecektim. Hiç sesini çıkartma dedim, sana ördürmediğime şükret, hepsi senin başının altından çıktı biliyorsun. Sesini çıkartma, bitireyim gideriz. Babam bu sepetlere yumurta koyar kasabaya götürürdü. İnsanları cezbediyormuş böyle olunca daha çok satılıyormuş, öyle derdi. Nenemden bellemiştim örmeyi, yapa yapa elim alışmıştı artık. Son sırayı bitirince kalkıp baktım şöyle bir, sağını solunu kontrol ettim. Oldu dedim gülerek, senin söylenmeni aldırmadan bitirebildim çok şükür. Kalktık yerimizden, kafamıza Rahmi'nin babasının kasabadan getirdiği şapkaları geçirdik, oturduğumuz yeri toparladık, eve uğradık. Sepetleri bırakırken biraz yolluk istedim anamdan. İnşallah ardını sıra yollara düşmeyiz yine dedi gözlerini devirerek. Ellerini öptüm. Yok anam yok, sen merak etme, dereye ineriz biraz dolanır geliriz, geçe kalmayız. Yokuş aşağı indik. Taşlıkların üzerinden geçerken ikişer üçer hopladık, bacaklarımızı açabildiğimiz kadar açar, yuvarlanmadan yokuşun sonuna varmaya muvaffak olup olamayacağımızı görmeye çalışırdık. Derenin kenarına vardık mı kan ter içinde kalırdık. Bu kez Rahmi üstünü çıkarmadan atladı suya. Başını ördek gibi birkaç kez kaldırıp çıkardı, gülmeye başladı. "Gelsene, bu sıcakta kıyafet mi çıkartılır, sudan çıksan buhar olur kurur sırtındaki zaten. Gel hele." Deliydi Rahmi, herkesten farklı çalışırdı kafası. Kimi umursamaz derdi, kimi deli. Kimine göre tembeldi, kimine göre sorumsuz. Ama ben severdim. Ne kadar birbirimize zıt olsak da en yakın dostumdu işte. Ne zamandan beridir bilmem, Allah bilir ya, gözümüzü dünyaya açtığımızda aynı kundağa sarsalar bu kadar severdim belki. Aynı ananın sütünü içsek, aynı yastıkta uyusak bu kadar. Nasip işte. Rahmi'nin hiç kardeşi yoktu, ağabeyleri, ablaları vardı. O evin en küçüğüydü, bense en büyüğü.
Arkam sıra dört kardeşim daha vardı. Hepsinin derdi üstümdeydi. Rahmi ne kadar hafifse ben o kadar ağırdım işte. Rahmi ne kadar çalışmazsa ben o kadar iş peşinde koşardım. İyi oluyordu ama boş adam olunca eli hep omzumdaydı, her işime ortaktı. İşime, aşıma, derdime. Öyle garip bir hal. Nefesimiz tükenip açlıktan midemiz kazınmaya başlayınca çıktık derenin soğuk suyundan. Yeşilliğin üzerine attık kendimizi. Uzandık, gözlerimizi kapadık. Sessiz kalp atışlarımızı dinledik bir müddet. Sakinleşince doğrulup oturduk. Yollukları açtık. Üç beş lokmada bitiriverdik. Anamın lafı geldi aklıma son lokmayı yutarken. Edep oğlum, edep. Yemeğe hürmetin olsun. Tane tane ye, uzun uzun çiğne. Hayvan misali boğazından ne geçtiğini bilmeden yutuverme. Çok geç dedim içimden. Dereye varıp ağzımı yıkadım, bir güzel su içtim üstüne. Geri dönüp ağacın altına oturdum. Ne diyorum biliyor musun dedi Rahmi. Dünya ile alakası olmayan acayip şeyler geçtiğinde aklından hep böyle başlardı lafa. Ne diyorsun dedim. Dere kenarına yapacağın evini. Böyle nimet kaçar mı? Hiç aklı yok bu köylülerin. Sabah çıkacaksın dereden, alacaksın abdestini, öğlen getireceksin çamaşırını yumacaksın, suyunu buradan dolduracaksın, aşını burada pişireceksin. Dere gibi rahmet var mı? Hep akıyor, hep temiz. Bir yıkandığın suyla bir daha yıkanmıyorsun. Batmaya yüz tutmuş güneşin vurduğu yerlerde ışıltıların oynaştığı suya baktım. Bir gördüğünü bir daha görmediğin, bir içtiğini bir daha içmediğin suya. İnsan aklını yitirir düşünürse dedim içimden. Arka taraftan bir ses duyduk o sırada. Selamun aleyküm gençler. Başımızı çevirdik gayri ihtiyari. Himmet amca sırtındaki küfeyi indirmiş, eğilen sırtını daha da bükerek suya yapışacak vaziyete gelmiş, bir eli suyun içinde diğer eliyle selam veriyordu. İyisiniz inşallah. Selamını aldık, ellerimizi kaldırıp göğsümüze vurarak İyiyiz, iyiyiz emmi, Allah razı olsun gel dedik. Suya doyunca doğruldu. Küfeyi sürükleye sürükleye geldi yanımıza. Ağacın gölgesinde bir yer buldu kendine, oturdu karşımıza. Nereye dedi Rahmi. Eliyle aşağı tarafı, derenin uzandığı köyü göstererek, şu yana gidiyorum dedi Himmet amca. Akşam orada kalacağım, yarın tarladan mal taşınacakmış çağırdılar. Rahmi güldü. Kaç yaşına geldin emmi? Daha da vazgeçmiyor şu sevdadan. Bırak artık işi gücü. Köyde evin var otur. İneklerinle tavuklarınla geçin git işte. Niye eziyet ediyorsun kendine? Himmet amca başını salladı. Otursam ölürüm ben oğlum. Bana durmak yaraşmaz. Allah bacağıma koluma takat verdikçe çalışırım ben. Hem oturup ne yapacağım? İneklerle yüz göz mü olam? Güldüm. Himmet amcanın aynı kendi gibi dünyadan geçmiş bir hanımı vardı, Dilber teyze.
Birbirlerini idare eder, yaşar giderlerdi. Hiç evlatları olmamıştı. Çok laf etmişti köylüler. Ben çocuktum o zamanlar. Sonra susmuşlardı. Kim kesmişti o lafların önünü bilmem. Himmet amca küfecilik yaparak geçinirdi. Aslında haklıydı Rahmi amca. Tek geçim kaynakları bu değildi. Gençliğimden beri bir şeyler taşırdı ama Dilber teyzenin yufkaları da dillere destandı. Babam kasabada iş yapmaya başladığında Dilber teyzeye de teklif etmişti. Götürüp satayım sen de kazan, ben para mara istemiyorum demişti. Teyzenin gözleri parlamıştı. Onlar erzak için para çıkarmaya başlayınca Himmet amcaya da işini bırakmasını tavsiye etmişti babam ama dinlemezdi. Yapamıyordu işte, öyle diyordu. Sırtı bükülmüş, sakalları göğsüne değer hale gelmiş bir tek kara tel saçı kalmamıştı ama bırakamıyordu. Artık küfe sırtında değilken bile kambur duruyor, birinin gözlerinin içine bakacak olsa kendini zorlayıp kafasını yana eğerek başını kaldırmaya çalışıyordu. Bunu bildiğimizden biz de eğilerek konuşurduk onunla. Hala anlayabilmiş değildim. O zayıf vücuduyla, incecik kollarıyla nasıl o kadar malı taşırdı, nasıl dayanırdı nefesi. Alışmıştı demek. Eh iyi ya sen bilirsin dedi Rahmi gevrek gevrek. Himmet amca onun bu davranışlarına hiç aldırmazdı, severdi o. Bütün çocukları, gençleri severdi. Kimseyle bir alıp veremediği yoktu. Bir tek şey dışında. Bir beni mi taşıyor sanıyorsunuz derdi üstüne geldiklerinde. Hepiniz derdinizin hamalısınız da haberiniz yok. Yine laf oraya gelecek diye düşünmüştüm ama şükür Rahmi kapadı mevzuyu. Siz ne ediyorsunuz buralarda dedi Himmet amca. Omuzlarımızı silktik. Hiç dedim. Sabahtan beri çalışıyor, beni deli etti, kafamızı dağıtmaya geldik dedi. Ben de şu derenin yamacına bir ev yapsam diyorum emmi, ne dersin, pek güzel olmaz mı? Hanımı da alınca otursak o evde. Yer içer yaşarız mis gibi. Eli ekmek tutmamış da hanım derdine düşmüş hele dedi Himmet amca gülerek. Herkesin bir derdi var, durur içerisinde. Senin de derdin bu mu oldu? He ya dedi Rahmi. İnsanın başka ne derdi olur emmi? Ya rızık, ya hanım, ya evlat. Dünya bu kadar işte, gördüğün kadar, ötesi yok. Himmet amca başını salladı. Bana taşıma bırak diyene bak dedi elini kaldırıp. Sen de büyümüşsün, adam olmuşsun besbelli. Herkes gibi derdini sırtına yüklediğine göre. Etme emmi dedi Rahmi. Himmet amca duymadı bile. Öyle öyle. Herkes kendi putunu sırtında taşır. İşi kalmadı mı çıkartır küfesinden koyar önüne. Düşünür durur derdini. Putuna diker gözlerini, hemhal olur. Onunla yatar, onunla kalkar. İnsan böyle işte. Kendi elleriyle yaptığı putlara tapar. Tövbe ya Rabbi, sen ne diyorsun emmi dedi Rahmi. Diklendi oturduğu yerde. Himmet amca gözünü toprağa dikmiş dinlemiyordu, bana döndü. Gavur etti ya hele bu bizi dedi hiddetle. Parmağımı dudağıma götürdüm. Sus dedim usulca. Babam Himmet amcanın sözünü kesmezdi konuşmaya başladı mı. Onun dilinden inci dökülür anlayana derdi. Sus da dinleyelim dedim usulca.
Cahiliye döneminde insanlar kendi elleriyle putlar yaparlarmış oğul, bilir misin? Evlerinin odalarının köşelerine koyarlarmış. Uzun yola çıkacakları zaman yanlarına alırlarmış. Bazen kırılır ezilirmiş. Onları bozup yenilerini yaparlarmış. Cahiliye geçti mi sanıyorsun? Hala insanlar yapıyor. Kimi evladını putlaştırıyor, kimi rızkını, kimi evini. Onu eliyle yapıp koyuyor önüne, sonra onun için yaşamaya başlıyor. O kadar çok istiyor, o kadar ihtimam ediyor ki aklında, kalbinde başka hiçbir şey kalmıyor. Nereye gitse onu da götürüyor yanında. Sırtında taşıyor, kendine ağırlık ediyor farkında olmadan. Sonra beli bükülüyor, takati kalmıyor. Diyor ki, ben bütün ömrümü bunun için mi yaşadım? Çıkarıp koyuyor önüne. Şöyle bir bakıyor. Hayatını harcadığına değmediğini görünce de pişman oluyor. Sonra o bükülen sırtı iyice bükülüyor da secdeye varıyor. Ne anladım ben bu işten? Giden ömür olmuş. Nerede Allah? Kimin için yaşar insanoğlu? Ne için harcar ömrünü? Allah, Allah, Allah için bükülmeyen belin, yaşarmayan gözün, yaşanmayan ömrün bir kıymeti yok. Boştur, bomboş. Sustuk. Dilimize taş bağlanmış gibi boğazımıza takıldı, konuşamadık. Rahmi ile göz göze geldik, başımı salladım. Himmet amcaya döndü. Yani şimdi sen put falan deyince emmi, dedi kekeleyerek. Himmet amca küfesine uzandı, kapağını kaldırdı, ters çevirdi, salladı. Bak, dedi Rahmi'ye dönüp. Bak içine, bomboş. Bunun içi ne kadar dolarsa dolsun, benim için hep boş. Ondan ağır gelmez taşımak. Benim kalbimde de kafamda da tek bir şey var oğul. Ben Rabbimi hakkıyla sevebiliyor muyum? Sadece onun için yaşayabiliyor muyum? Bütün putlarımı kırıp, Allah'ım sana teslim ettim kendimi, varlığım senin elindedir diyebiliyor muyum? Benim derdim bu. Sen de bir daha sor kendine, derdin ne? Derdi nedir insanın? Bir sürü derdi vardır doğru ama asıl derdi nedir? Aklından geçeni dile getirmeye utanır insan. Dert çoktur da gözünü, aklını, kalbini kaplayacak kadar büyük mü? Değer mi? Ömrünü harcamaya değer dert bir mi, tek mi? Rabbim, bizi muhabbetinden başka hiçbir şeyi dert etmeyen kullarından eyle. Amin.